Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün size zincirli lüfer takımını anlatacağım. Bunu ben birkaç yıldır kullanıyorum. Bakın burada 2 iğneli, burada da 3 iğneli. Geçen seneden kalma elimde bulunan takımlar var. Bunları nasıl yapıyorum? Bakın işte mantığını anlatayım. Yapmak isteyen kendisi rahatça yapabilir. 16 numara fır döndü. 18 de olur. Aynı şekilde 16 ve 18 numarada halka dediğimiz üründen almıştım. Bunları ben 3-4 yıl önce almıştım ve hala da kullanıyorum. İşte gördüğünüz gibi sadece fır döndüye iğne taktığınızda da oluyor. Kullandığım iğne de Juvella'nın 4 numarası. İşte gördüğünüz gibi masanın üstünde her şey bunlar. Kendim yapıyorum. İlk etapta fır döndüye başına ve üstüne 2 iğne bağlayıp denedim. Fakat fır döndünün başında ve ucundaki boşluklar iğnenin rahat hareket etmesini engelledi. Bu yüzden de halka alaraktan bu işi iğnenin daha çok hareket etmesini sağlamak, yemi rahatça takmak için halka çözümü buldum. İşte burada da geçen sene yapmış olduğum, geçen sene avlarda kullandığım takımlar mevcut. Bakın bunları geçen sene ben üçlü yapmışım. Hatta ortaya da halka koymuşum. İğneler rahat hareket etsin diye. Aynı şekilde bu da üçlü. Sadece iğneler paslanmış. Bu sene bu iğneleri çıkarıp yeni iğne takacağım oraya. Kullanmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi. Burada da ikili yapmışım. Ortaya atmamışım iğne. Yani yapımı gayet kolay aslında. İşte kendim yapıyorum. Rahat rahat da kullanıyorum. İşte iğne, halka, fır döndü. Başka da bir şey yok zaten. Hemen. Kullanması basit. Şurada da fır döndülerim var. Bakın 16 numarayla yapmışım. Zincir takımın avantajı zaten lüfer, sarı kanat, çinekop geldiğinde kesemiyor, koparamıyor. Yani tek bir ihtimal var. Şu en üstten koparabilir, misineden. Buraya da aslında ufak bir klips taksan onun da Önüne geçmiş olursun ama o kadar büyük balık kofana falan Karadeniz'de denk gelmediği için o ihtimal de çok zor yani. O da kaçarsa anlatırsın büyük balık kaçırdım diye. Malzemeler ve lüfer takımı için denemenizi öneririm. Herkese rastgele.